Yılbaşında helalinden sofra donatınca, yani sofra hazırlamış, çoluğunu çocuğunu da çağırmış, efendim yiyorlar. Veya kuru yemiş yapmış, yiyorlar. Din elden gidiyor diye feryat eden hacı. Din elden ne zaman gider sana söyleyeyim mi? Hakikatin yerini yalan, adaletin yerini zulüm, ahlakın yerini ahlaksızlık, merhametin yerini acımasızlık, emeğin yerini avanta alınca gider.
Evet, taşınmış olduğunuz mahallede yılbaşı kutlayan çok. Yılbaşı kutlamak caizdir de diyemiyorsunuz. Adam mı öldürdün ki, hırsızlık mı yaptın ki diyerek gaz alabilir, insanları rahatlatabilirsiniz. Evet, bugün kullanmış olduğumuz miladi takvim 1 Ocak 1926'da, yani tam 100 sene önce Batı'ya uyum sağlamak gerekçesiyle getirildi. Yani Peygamber Efendimizin kullanmış olduğu hicri takvim kaldırılıp yerine bu getirildi. Evet, henüz bir asır olmuş bir teamülü koca bir kültür gibi kabul edip ne var canım bunda demeyi mideniz kaldırmıyorsa örnekteki gibi dünya üzerinde olan daha kötü şeyleri hatırlayıp midenizi bastırabilirsiniz.